Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şöyle yavrularımızdan başlatayım dedim bugünkü videoyu. Bildiğiniz gibi leke yavrulamıştı ve şöyle bir dişi, bir erkek, iki adet yavrumuz var. Yavrularımız bir aylık oldu. Şöyle geziyorlar samanlığın içinde. Bu erkek yavrumuz. Şöyle. Bu da dişi yavrumuz. Arkadaşlar isimlerini koyduk. Ama siz yine de yorumlarda isim belirtirseniz güzel isimleri seçerim. Biz erkek olan yani bu köpeğimize Paşa ismini, dişi köpeğimize de Maşa ismini koymuştuk arkadaşlar. Şöyle. Bu da anneleri Leke zaten orada. Şöyle bir koyunlara bakalım. Koyunlar rahat arkadaşlar, yerlerindeler. Şöyle. Bunlara da avla yaptım. Bunları bir avlaya salalım arkadaşlar. Şöyle. Bu iki ahırın arasını görmüş olduğunuz gibi tel çevirdim. Buraya salıyorum sabahları koyunları. Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Tam alışamadıkları için bazen kaçma durumu oluyor. Gel. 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 Gel, gel, gel. Hadi. Hadi. Onlar çıkarken şöyle biraz köpeğimizi sevelim. Haydi. Haydi gel küçük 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 küçük. Gel, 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 gel. Hadi. Haydi çık dışarı. Haydi. Haydi ahıra. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aşağı tarafları falan hep kapattım. Burada sabahları duruyorlar. Akşam yine ahırlarına koyuyoruz. Şöyle kapatayım burayı. Heh. Şimdi gidelim tavuklarımızın yanına. Bu arada Hint tavuğu aldım arkadaşlar, iki tane. Tavuk yiyoruz. Burayı böyle güzelce yaptım. Üstünü file.
Burayı arpa ekmiştim. Böyle biraz garip oldu ama oldu yani sonuçta. Biraz toprağı üstüne fazla koymuşum. Şöyle bakın, toprağı kaldırınca arpa çıkıyor. Bakın. Toprağını biraz fazla koymuşum. Burada tek bir civcivimiz var. Şöyle bu da tek büyüyor burada. Mavici bir tavuk. Onun haricinde içeride arkadaşlar çok bir tavuğumuz kalmadı açıkçası. Farelerle de büyük bir sorunumuz var. Başımız belada farelerle. Buralara beton falan attım kazdıkları için. Şöyle etrafı beton yapmıştım zaten önceden. Bugün kümesi de bir temizleyeceğim. Şöyle bu tavuğumuz bildiğiniz gibi yine gurkuk. Yanında 4 tane civciv var. 4'ü ispenç, 5'i ispenç, bir tanesi de kırma Hint tavuğu. Şöyle burada da ne kaldı? Gold hibridimiz var. İspenç tavuğumuz var. Horozumuz var. Bir Hint tavuğumuz vardı bildiğiniz gibi, bir ayağı kırık. Bir de böyle bir kırma bir tavuğumuz var burada arkadaşlar. İspenç kırması. Bunları bir çime salacağız. Bakalım hani arpa hasılından yiyecekler mi? Şöyle gelsinler. Bakın direkt gelir gelmez tavuklarımız başladılar yemeye. Arkadaşlar okul olduğu için bundan sonra hani video çekersem hafta sonları çekeceğim. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle bakın ne güzel yiyorlar. Böyle üstünü file yaptım buranın, etrafını tel yaptım. Şuradan rüzgar gelmesin diye bir branda çektim. Bu tarafı da tel oldu. Bir tane de kapı yaptım buraya şöyle. Burası da tel. Tavuklarımızı hani burayı biraz daha düzenleyeceğim. Hani burası da kümes gibi bir şey olacak. Hani bu kapıyı hiç kapatmayacağım. İki taraflı kümes olacak burası. Hani oranın altını parke taşı döşeyeceğim. Burası toprak olacak. Eşinmek istedikleri zaman burada eşinecekler. Dıştan hiçbir şey giremeyecek şekilde yaptım burayı. Üstünü de file yaptım. Yağmur yağdığı zaman bu kümesimin üstü saç buraya kaçarlar arkadaşlar. Bakın ne güzel yiyorlar. Bunu bu yüzden ekmiştim zaten.
Bayağı bir uzun ara verdim arkadaşlar. Eski videolarımı sildim. Nedenlerini açıklamak istemiyorum arkadaşlar. Bazı kötü sebepler oldu. Ama şimdi yeniden başladık inşallah. Hint üreteceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Böyle bir tavuğumuz burada var ama hani bunu sürüye katacağım. Bu biraz yaşlı bir tavuk. Bu kümesimizin içine ana kucağı alacağım. Yani ana kucağı dedim, kafes sistemi yapacağız bu kümesimizin içine. Bıldırcın olsun, Hint tavuğu olsun. Gold hibrit tavuğumuz var. Horozumuz ölmüştü. Bir tane horoz alacağız ona. Gold hibrit olsun, ispenç olsun, koşin olsun, seram olsun. Hepsini üreteceğiz inşallah. Bakın ne güzel yiyorlar. Birazdan Hint tavuklarımızı göstereceğim arkadaşlar. Şunları biraz daha böyle izleyelim. Ben arpayı ektim ama toprağını biraz üstüne bol koymuşum. Toprağa dün bir bastım, toprak içe çöktü. Bir toprağı kaldırdım ki toprağın altı full yonca. Yonca diyorum, arpa. Çimlenmiş yani. O yüzden böyle biraz sarı görünüyor bazı tarafları. Arkadaşlar Gold Hibrit tavuğumuz çok güzel. Bunlara da vitamin uyguluyorum yumurtaya başlasınlar diye. Çünkü içinde gördüğünüz gibi 2 adet horozumuz var. Biri orijinal ispenç, biri de kırma koşun horozumuz var içlerinde. Arkadaşlar benim ispençleri arttırmamı sağlayan bu siyah tavuğum ve bu beyaz horozum oldu. Tavuğumuz kırma olmasına rağmen horozumuz orijinal. Ama bütün yavrular hani 10 tane yumurta koyayım altına, onu da orijinal çıkıyor. Bu Hint kırması dediğim arkadaşlar, bu Hint tavuğumuz yumurtlamıştı. Onun yumurtasından çıktı. Öbür ispençler o siyah tavuk ve beyaz horozun yumurtasından çıktı. Şimdi o gurkuk olduğu için şu iki orijinal ispenç horoz ve tavuğumuz, horozumuz biraz yaşlı olsa da tavuğumuz genç. İkisini bir kafese kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani eşleşmeleri için. Ki orijinal yumurtalar çıksın ve gurkuk üstünü arttıralım diye arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz şu ispençler, şunlar. Bir de gold hibrit hariç bu üçü gidecek mesela arkadaşlar. Bunları büyük tavuk, yumurta tavuğu kümesime karıştıracağım. Bunları da karıştırabilirim. Burada sadece nasıl desem orijinal ırklar olacak. Şöyle geçelim Hint tavuklarımızın yanına. Ne? Ne emmi? Tavukları satmıyorum ya.
Hayır. İzleyicimiz çok arkadaşlar. Mahalledeki herkes izliyor. Ama bir takip eden, like atan yok. Şöyle tavukları açalım. Yumurta tavuklarımız da hastalıktan sonra bayağı bir azaldı arkadaşlar. Bayağıdır kümes açma videosu çekmiyorduk. Onlar da gitti öyle. Size Hint tavuklarını göstereyim arkadaşlar. Bunları yeni aldım. Bunları köyümüzde bu işin esasını yapan bir abimiz var. Ondan aldım arkadaşlar. Yani videoda çekerim, onun kümesine gider tabi isterseniz. Şöyle güzel bir 4-5 aylık bunlar. Şöyle güzel bir tavuğumuz. Böyle de güzel bir horozumuz var arkadaşlar. Şöyle maşallah demeyi esirgemeyin. Şöyle horozumuz böyle bir kar yağdı gibi. Tavuğumuz da kızıl. Bunlara ben su getireyim. Suları bitmiş. Seninle eski tanışmanın faydası yok bu ilişki. Şimdi şu suyu açayım. Arkadaşlar, video çekmeyi özlemişim, ne yalan söyleyeyim. Bayağıdır çekmeyince insan özlüyor. Bayağıdır video üretmiyordum. Şu hava bugün çok güzel arkadaşlar. Hava bu aralar kısmen çok güzel. Hani nasıl desem, bir kış sonbahar havası gibi değil. Gayet ilkbahar yaz havası gibi. Şöyle boşta iki kümesimiz var. Onları da bugün temizleyeceğim. Onların içine de hayvanlar gelecek. Bir bölmeye ispençleri kapatacağım. Bir bölmeye bu Hintleri koyacağım. Buraya civciv getireceğim. Şöyle sularını koyayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.